GELSEYDİN. Ah. GELSEYDİN. Çok sevecektim seni. Öyle bir sevecektim ki. Küçücük yüreğimde büyük sevdamı gösterecektim sana. Alacaktım elini, koyacaktım yüreğime. Varlığının, yüreğimin nasıl titrediğini gösterecektim. Ellerinden tutup gözlerine bakacaktım. Sonra bakışlarından, bakışlarından öpecektim. Eğer gelseydin, her canın değişinde yeniden doğacaktım. Yanaklarından yanacaktım. Gamzende eriyecektim. O çukurlarına gömülecektim. Aşkla dolu varlığımın, yastığımın boş yerinde sen olacaktın. Sevgimle örtecektim üstünü. Nefesimle ısıtacaktım. O güzel kokunu ciğerime, ciğerime dolduracaktım. Yüzümdeki tebessümle aşk sözcüklerini bulaştıracaktım dudaklarıma. GELSEYDİN, gelseydin çok sevecektim. Öyle bir sevecektim ki aldığım nefesin sebebini görecektin. Ama sen gelmedin sevdam. Sen gelmedin. Gelmedin.